Yusuf Aleyhisselam'ın Züleyha ile baş başa atlattığı, Allah Azze ve Celle'nin kendisine atlattığı sıkıntıdan sonraki bir duası ve bu kez de Yusuf Aleyhisselam artık hem Züleyha'dan hem diğer kadınların hepsinden kurtulabilmeyi Allah Azze ve Celle'den dua ediyor. O sebeple diyor ki işte bu hapishane öncesi bir durum. Kâle Rabbi sicnu, dedi ki Rabbim hapishane benim için daha iyi. Ahabbu ileyye, benim için daha sevimli. Mimma yed'ûneni ileyh. Bunların, dikkat edin artık tekil değil, çoğul. Bunların beni kendisine çağırdıkları şeyden daha sevimli. Ve illa tasrif anni keydehunne. Eğer kadınların tuzağını benden savmaz isen, tek bir kadın değil, asbu ileyhinne, ben bu kadınlara kayarım, asbu akarım böyle su damlası gibi, ve akum minel cahilin, ve cahillerden olurum. Dolayısıyla Hz. Yusuf'ta bu ihlas var, bu samimiyet var. Cenab-ı Hakk'a yalnızken, tenhadayken, şehveti galip değilken, Ya Rabbi ben böyle bir şey yap, sana asi olmak istemiyorum, ne olur beni buna karşı koru diye dua ettiği için Allah Azze ve Celle bu ihlasını ve samimiyetini, yani kendi duasını karşı getiriyor ve o bizim ihlaslı kullarımızdandır deyip olay esnasında, sıkıntı esnasında onu koruyor. Yusuf Suresi 33. ayet. Yusuf Suresinde فَاسْتَجَابَ لَهُ رَبُّهُ, Rabbi ona icabet etti. فَصَرَفَ عَنْهُ كَيْدَهُنَّ, ve kadınların tuzaklarından kendisini çekip aldı. Ama bu böyle teğet geçmesi gibi bir şeydir. Yani bu sarafa an kelimesi böyle çok uzaktan, hiç sıkıntıyla yüzleşmeden, hiç etkisi altına girmeden falan değil. İşte düşünün yani odaların ardı ardına kapıların kapatıldığı, kilitlendiği ve çaresizce bir kadının eline kaldığı bir yerden Cenab-ı Hakk'ın çekip almasından bahsediyoruz. Tuzaklardan bahsediyoruz ve bu tuzaklardan, yani fare tuzaktan kurtulmuş. Nasıl kurtulur? Son anda kurtulmuş, bir şekilde kurtulmuş. Dolayısıyla bu süreçlerdeki tehlikelerle eşleşen bir kelime bu. Bunları şu sebeple tekrar ediyorum. İpten alma. Şu sebeple tekrar ediyorum. Cehennemden Cenab-ı Hakk'ın, işte Allah kimi cehennemden sarafa'an yaptıysa işte ona merhamet etmiştir dediği süreçte de böyle bir son derece riskli bir boyut yaşanıyor. Teğet geçen, yani ateşin üstünden aldığı bir yer.